Sevgili YouTube, <coughs> herkese merhabalar. P V P'den çıktık.
İyice dibine gir.
Başka P V P'ye girecektik. Ama ve lakin baktık ki bir, bir galyon bir batıkta
Bakır balık.
demir atmış.
Hocam ön yelkeni kapatın.
Demir atmış yalnızlığa.
Bir şey göremiyorum ya.
Yalnızlığa demirini atmış.
Bir hasret denizinde.
Fazla da yalnız bırakmayalım dedik. Ve müdahil olmaya karar verdik. Burak Hoca, Akif Hoca, ben. Efsane tayfa.
İyice dibine gir. İyice dibine gir.
Hayır, hayır, çok da dibine girdik mi zararlı çıkıyor.
<coughs>
Biri atlıyor hemen hocam. Hemen çapasını atıyor.
Kapa inik zaten hocam bunların.
Ha doğru.
Ne oluyor?
Ne oldu?
Ne oluyor?
Canım gitti.
Niye?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Bir şey vurdum.
Sniper mıydı? Evet, ben başlıyorum sıkmaya.
Sık sık.
Sık sık.
ikide iki.
Yelkenleri indirelim de ne olur ne olmaz.
üçte üç.
Yok şeyini harcamayın ya. Şeyini harcamayın.
Harcayalım harcayalım.
Hocam P V P'ye gireceğiz birazdan ya.
Aa, ne oldu lan?
Allah'ını seversen.
dörtte dört. beşte beş.
Farklı yerlere at, farklı yerlere at.
Aa, sıkıyor biri.
Öyle yapıyorum. altıda altı.
Snipe'lıyor, snipe'lıyor.
yedide yedi. sekizde sekiz.
Altına sıkın.
dokuzda dokuz.
Beni atsa ya biri. Beni at biri. Beni at. Beni at. Öldürdüm Niko'nun Kamil'in birini.
Evet YouTube.
Ay, ay.
Ya abone olun be. Biraz da yakmayalım mı biz bu arkadaşları?
Yakın yakın.
Ama biz dönüyoruz, yakamıyoruz.
Veriyorum açı, veriyorum, veriyorum.
Heh, Kamil tek başına şeyi kaldıracak oluyor ya.
Aa, denk getiremedim.
Hello. Oğlum beni yakmayın lan.
Aa,
Aşağıda hiç deliği yok bunların, biliyor musun? Aşağıda hiç delikleri yok.
o zaman aşağıya dönelim.
Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Arkada Akif hocam. Akif hocam arkada.
Tamam. Arkada nerede lan? Vuran yok. Ha tamam, geliyorum geliyorum.
En arkada, en arkada.
Öldürdünüz ya lan adamı. Helal olsun.
<laughs>
Bunlar noob ya. Bunlar da noob.
Evet.
Bat gari artık ya.
Batıyor. Batıyorlar. Tamam, sıkmayın sıkmayın. Batıyor.
We come in peace diyor.
It's too late. It's too late.
But we don't, we don't, we don't.
Sorry bro. Too late.
We don't, we don't.
Bunlarda şey yoksa
Buraya gelecek bir tanesi şimdi.
Bye bye happiness.
Bakayım. Bakayım, bakayım.
Hepinize güle güle demek istiyoruz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Happiness.
hadi hemen hemen şey yapın. E, lootları var bunların. Güzel loot'u var.
Evet sevgili YouTube. O zaman bu videoyu da burada sonlandıralım.
Oha. Köpek balığı falan ne ya?
Kendinize iyi bakınız efendim. Hoşça kalınız diyoruz. Güllü lokum yanaklarınızdan öper. Bye bye. Ha, abone olup like atmayı da unutmayın.